Merhaba değerli dostlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle Eylül ayını bitirdik. Ekim ayının ilk günü arkadaşlar. Bu Ekim ayında herkese sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir ay diliyorum. Bizler de gerek kanal olarak gerek VIP grup olarak umuyorum ki bereketli bir ay geçiririz arkadaşlar. Çok fazla uzatmayacağım. Hemen analizlere gireceğim. Ekranda görüyorsunuz. Güzel maçlar var. Şimdi ufak bir uyarıda bulunacağım. Cuma günü için ne demiştik arkadaşlar? Ters bitebilir. Çünkü başka oynanacak maçlar yok. Mecbur koşuyor iddaa bizi bu maçları tercih etmeye. Zaten genelde beklentilerin tersi geldi arkadaşlar. Cumartesi günüyle ilgili de bir şey söyleyeyim. Özellikle büyük takımlar hafta içi Şampiyonlar Ligi maçları, UEFA maçları oynayacakları için daha temkinli ya da rotasyonlu kadrolarda bulunabilirler. Bunu da belirtmiş olayım arkadaşlar. Hemen bir de Excel'imiz var biliyorsunuz. Analizlerimizi yaparken kendi analizlerimizi yaptıktan sonra yardımcı olarak Excel'i kullanıyoruz. Analiz Excel'imizi. O da bizimle aynı fikirdeyse Excel'in verdiği sonuçlarda hemen değerlendiriyoruz maçlarımızı. Bu hafta için, bu hafta sonu için Excel'imizi ücretsiz paylaşmıştık biliyorsunuz. Sebebini de söyledik. Yıl dönümü diye bu şekilde yaptık. Ve arkadaşlar bir arkadaşımız bizim Excel'den 10 tane maç seçmiş. Hepsi korner maçı arkadaşlar. 50 TL atmış. Tamı tamına 10.200 TL kazanmış. Site çok uygun olmadığı için burada paylaşamıyorum. Merak eden olursa Telegram'dan, Instagram'dan yazarsa direkt kuponun oynanmış halini gösterebiliriz arkadaşlar. Yani merak eden varsa oradan atabiliriz. Kendisini de buradan tebrik ediyoruz. Yani 50 TL'ye 10.200 TL gerçekten büyük rakam. En azından Excel'imizi ücretsiz paylaştık ve bazı arkadaşlarımızın işine yaradı. Bu da bizi mutlu etmiş oldu arkadaşlar. Hemen analizlerimize geçiyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Üye değilseniz, abone değilseniz kanalımıza abone de olursanız bizi desteklemiş olursunuz. Excel'e sahip olmak için VIP gruba katılmanız gerekiyor biliyorsunuz. Bunun için bize mesaj atmanız yeterli. YouTube katıl üzerinden paket alırsanız, altın paket alırsanız her gün düzenli kuponlarımızı görebiliyorsunuz topluluk kısmından. Bunları da belirttiğimize göre artık analizlerimize geçiyorum arkadaşlar. İlk maçımız Almanya Bundesliga 2'den olacak. Düsseldorf Arminia Bielefeld mücadelesi arkadaşlar.
Öncelikle şunu belirteyim bu maçta. Son haftalarda Düsseldorf evinde, Arminia Bielefeld'de deplasmanda çok formda iki takım arkadaşlar. Bunu belirteyim öncelikle. Düsseldorf evinde çok iyi bir performans gösterdi şu ana kadar. Bu sezon evinde oynadığı 4 maçta 2 gol ve üzeri buldular. Zaten 4 maç oynadılar evinde. Bu 4 maçta da 2 gol ve üzeri attılar. Bu 3 maçın 4 maçın 3'ünde karşılıklı gol oldu. Yani 3'ünde gol yemiş oldular. Deplasman takımı ise 4 deplasman maçın 3'ünde gol buldu. O da özellikle son haftalarda deplasman karnesiyle öne çıkan takımlardan bir tanesi. Ben yine iki formda ekibin karşılaşmasında iki takımın da goller bulabileceğini düşünüyorum. O yüzden ideal önerim burada 1.48 oranıyla karşılıklı gol var olacak arkadaşlar. Maç nasıl sonuçlanır diye soracak olursanız ben maçın dediğim gibi bol gollü geçmesini bekliyorum. İlk yarıdan 2 gol gelme ihtimali var bana göre. Ama ideal tercihimiz karşılıklı gol var. 1.48 orandan kuponlara koyacağız arkadaşlar. Bu maçta çok fazla macera aramayacağız. Hemen ikinci maçımıza geçiyoruz. İngiltere'ye uzandık. İngiltere Premier Lig'den Arsenal Tottenham mücadelesi. Yine günün çok kalite, güzel mücadelelerinden bir tanesi. Şimdi Arsenal lige rüya gibi bir başlangıç yaptı ve hala da buna bu şekilde devam ediyorlar. 6 galibiyet bir mağlubiyetle ligin zirvesindeler. En ciddi rakibi Manchester United'a yenildiler arkadaşlar. Yani oynadıkları 7 maçta en ciddi olan rakip Manchester United'tı ve orada yenildiler. Kesinlikle Arteta bu maçtaki hatalardan ders çıkarmıştır arkadaşlar. Ona göre bir oyun olacaktır. Arsenal'ın evinde oynadığı 3 maçı da kazandı ve bu maçların hepsinde 2 gol ve üzeri attı. Tottenham ise ligde Manchester City ile birlikte yenilmeyen iki takımdan bir tanesi. Şimdi Conte önderliğinde iyi bir çizgideler. Özellikle hücum anlamında çok fazla tehlikeli olduklarını söylememe gerek yok herhalde arkadaşlar. İyi kötü herkes biliyordur. Son var, işte Kane var. Bunlarla Arsenal'ın bir tık da bana göre sıkıntılı savunması karşısında, yani ara sıra hatalar yapabiliyor Arsenal savunması. Burada güçlü hücum oyuncularıyla gol bulabileceğini düşünüyorum. İki takımdan da kontrollü oyun bekliyorum aslında.
Yani böyle çok gol olmadan 1-1 ya da 2-1 bir tarafın kazanacağı bir mücadele bekliyorum. İdeal tercihim benim burada karşılıklı gol var olacak arkadaşlar. 1.45 oranıyla ben Arsenal'ın da Tottenham'ın da gol atabileceğini düşünüyorum. Onun dışında daha yüksek orandan tekli veya şöyle 4-5 ya da 3-4-5 yaptığımız sistem kuponları içinde maçın 2-3 gol bandında kalacağını düşünüyorum. Onun da oranı 1.87 arkadaşlar. Üçüncü maçımıza devam edelim. Ülkemizden Süper Lig'den Kasımpaşa Gaziantep mücadelesi. Yine arkadaşlar güzel geçmesini, bol gollü ve bol pozisyonlu olmasını beklediğim maçlardan bir tanesi. Biliyorsunuz Kasımpaşa hoca değişikliğinden sonra biraz daha toparlanmış olacaktır. Öyle düşünüyorum ben. Bu maçta da galibiyet için oynayacaklardır. Son maçta hücum defans dengesini nispeten daha iyi yaptığını söyleyebiliriz arkadaşlar Kasımpaşa'nın. Bundan önceki süreçte yani defans diye bir şey yoktu Kasımpaşa'da. Ama bu son maçta bu dengeyi biraz yakalayabildiklerini görüyoruz. Antep tarafına bakacak olursak bu sezon geçen sezonun tam tersine deplasmanda güzel bir grafik çiziyorlar. Biliyorsunuz geçen sene Antep deplasmanın en kötü takımıydı. İyi de oyun oynuyorlar. Başarılı da bir oyun oynuyorlar. Deplasmanda gol yollarında etkin oluyorlar arkadaşlar. Bunu belirteyim. Şimdi bu sezon tüm maçlarda gol atıldı. Yani Antep tüm maçlarda gol attı. Son 5 maçında gol yediğini de görüyoruz sürekli. Son 5 maçın hepsinde gol yemiş. Son olarak Kasımpaşa bu sezon en çok gol yiyen takım konumunda arkadaşlar. Bunu da hemen önemli bir istatistik veri olarak belirteyim. Bu iki takımı incelediğimiz zaman ben bu maçın 2.5 üste taşınacağını düşünüyorum. 1.41 oranıyla ideal tercihim bu yönde. Yüksek oranlı tercihim ise arkadaşlar ilk yarı 1.5 üstü 2.12 oranıyla sistem kuponlarında değerlendirilebilir yine. Geldik Köln Borussia Dortmund mücadelesine. Şimdi Bundesliga enteresan bir lig arkadaşlar bu sene özellikle. Yani beklediğimiz takımlardaki performansı göremiyoruz. Düşer dediğimiz takımlar güzel performans sergiliyor. Şimdi Köln Bundesliga'ya çok iyi başlamıştı biliyorsunuz. Gerçekten fırtına gibi başlamıştı. Çok da etkili oldu. Ama ilerleyen süreçte işler bu şekilde devam etmedi. Başlangıç tempolarını sürdüremediler ve biraz düşüşteler. Son olarak lig sonuncusu Bochum'a puan kaybettiler. Dortmund'a bakacak olursak ligin ikinci sırasında Çok fazla sakat oyuncusu olduğunu görüyoruz bu maçta arkadaşlar. Köln evinde yenmek isteyecektir Dortmund'u. Yenmek için oynayacaktır. Zaten hücumu iyi yapan bir takım olduğunu biliyoruz. Dortmund da burada galibiyet için elinden gelen her şeyi yapacaktır sahada. Şimdi istatistikler Dortmund'u gösterse de bu maç sıkıntılı bir maç arkadaşlar. Bunu belirteyim. Alt desek üst olabilecek bir maç. Üst desek 0-0'da 1-1'de kalabilecek bir maç. O yüzden ben karşılıklı pozisyonların olacağını düşünüyorum bu maçta. Ha, golleri atabilecekler mi tam emin değilim ama iki takımın da güzel net pozisyonlara girebileceğini düşünüyorum. O yüzden burada alt üst gol taraf bahisleri yerine korner tahmini önereceğim arkadaşlar. Bu maçla ilgili tek tercihim benim 9.5 üst korner olabileceğini düşünüyorum 1.50 oranıyla. Bizim iddiada biri yani 9.5'un altına açılmamış ama Avrupa'da yaşayan, Avrupa'da oynayan dostlarımız 8.5 üstüne falan da girebilirler bu maçın. Almanya'dan tekrar İngiltere'ye gidiyoruz. Liverpool-Brighton mücadelesine. Sezona çok kötü başlayan Liverpool milli aradan sonra seri yapma peşinde olacaktır. Rakip bu sezonun flash takımı Brighton arkadaşlar. Liverpool aslında sıkıntıyı arka tarafıyla yaşıyor diyebiliriz. Yani isim olarak kaliteli isimler var defans hattında ama çok formsuzlar. Öyle ki son 8 maçın 6'sında gol gördüler kalelerinde. Yani atanı iyi, karşılayanı kötü arkadaşlar. Yani tutanı da kötü demeyeceğim ama karşılayanı kötü olduğu için atmanın, skoru koruyamadıktan sonra atmanın çok bir anlamı kalmıyor. Brighton ise Graham Potter'la gerçekten mükemmel bir sezonuna başladı. Mükemmel bir süreçten geçti. Çok iyi performans sergiledi. Fakat milli arada Potter Chelsea'ye gitti arkadaşlar. Hoca değişikliği olumlu ya da olumsuz yönde Brighton'da hissedilecektir bu maçta. Bu sezon oynadığı maçlarda sadece birinde gol atamadı arkadaşlar Brighton. Tüm maçlarda gol bulma başarısı gösterdi. İki tarafında pozisyonlar bulacağı maçta ben 2-1'lik bir Liverpool galibiyeti bekliyorum. Ama dediğim gibi bol pozisyonlar izleriz. Brighton'a karşılık verecektir. O yüzden karşılıklı gol, 2.5 üst bunları tercih etmeyeceğim arkadaşlar. Burada yine korner önerisine gideceğim ben. Bunun da 9.5 üst korneri açılmış iddiamızda. Bunun da oranı 1.41. Bu şekilde değerlendireceğim. Kafasına yatan varsa Köln'ün 9.5 üstüyle Liverpool'un 9.5 üstünü kombinleyebilir arkadaşlar. Tercih size kalmış. Yine İngiltere Premier Lig'den devam ediyoruz hemen. Fulham Newcastle United mücadelesi. Fulham bu sezon çok güzel bir performans sergiliyor. Burada da önemli bir nokta var ayrıca arkadaşlar. Fulham son 5 maçta Çok baba takımlarla oynadı gerçekten. Yani şu son 5 maçta oynadığı takımlara bir bakacak olursak Fulham'ın Chelsea, Tottenham, Arsenal, Brighton gibi takımlarla oynadı. Bu maçların hepsinde de gol atma başarısı sağladı arkadaşlar. Özellikle ki bir Mitrovic gerçeği var Fulham'da. Gerçekten mükemmel bir sezon geçiriyor. Geçen sezonda fena değildi. Ama Premier Lig'de bu istatistiği, bu verileri yakalamak bir oyuncu için çok kolay değil biliyorsunuz ki. Hepsinde gol bulduğunu söyledik arkadaşlar. Mitrovic faktörünü de burada ön plana çıkardık. Yine etkili bir oyun oynayacaktır Mitrovic. Newcastle'da deplasman galibiyeti yok arkadaşlar bu sezon. Deplasmanda çok beraberlik alan bir takım olduğunu söyleyelim. Bu beraberlikler sayesinde aslında ligde orta sıralara yakın yerlerde kendine yer buldu. Son 6 maçtı gol attı arkadaşlar Newcastle. <clears throat> Bunu da belirtmiş olayım. Bu maçta da Fulham'a karşı bir gol bulabileceklerini düşünüyorum ben. Aklımdan geçen skorsa 1-1 arkadaşlar. Bu maçın 1-1 ya da 2-2 biteceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol var ideal tercihim 1.53 oranıyla maç sonu 0'da sistem kuponlarında değerlendirilebilecek bir öneri olarak görüyorum. Onun da oranı 3 arkadaşlar. Premier Lig'den Norveç'e doğru uzanıyoruz. Tromsø Molde mücadelesi. Tromsø Molde maçı, öncelikle Molde'den başlayalım. Molde güzel bir performans sergileyip hak ettiği bir oyunla şampiyonluğu aldı diyebiliriz artık. Çok rahat çıkacaklar bu maça. Tabii ki kazanmak isteyeceklerdir. Zaten bir takım maça rahat çıkıyorsa arkadaşlar o takım güzel oynar, goller atar, pozisyon da verir. Yani çünkü adamların çok fazla bir gayesi yok. Yani savunma yapsalar yapmıyorlar. Full hücum oynasalar gerek yok. Rahat bir şekilde herkes kafası rahat oynuyorlar. Bu da güzel bir oyun çıkartıyor meydana. Böyle izliyoruz. Şimdi burada kazanmak isteyeceklerdir. Ama olası bir yenilgide de telafisinin olacağı bir maç olduğunu belirtelim Tromsø açısından, Molde açısından. Tromsø ise özellikle son dönemde evinde oynadığı güzel futbolla ön plana çıkıyor. Burada rahat oynayacak Molde karşısında pozisyonlara girecektir arkadaşlar Tromsø. Düşündüğüm o yönde. Ben iki takımın da gol atıp maçın karşılıklı gol var şeklinde sonuçlanabileceğini düşünüyorum. 3.5 üstüne kadar gidebilecek bir maç olduğunu da ayrıca belirtmek isterim arkadaşlar benim şahsi analizime göre. Karşılıklı gol varın oranı bizim ideal tercihimizin 1.40, kafasına yeten bu şekilde değerlendirebilirler arkadaşlar.
Fransa Ligi'nden Strasbourg-Rennes mücadelesini izleyeceğiz. Çok fazla da anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Strasbourg kötü bir şekilde ilerliyor. Henüz sezonda galibiyetleri yok. Gerçekten çok kötüler. Aslında evinde gol bulabildiklerini de görüyoruz ama bunu koruyamıyorlar. Yani öne geçtiklerinde de ya da gerideyken beraberliği yakaladıklarında tekrar geriye düşüyorlar bir şekilde. Rennes gerçekten çok enerjik bir takım, deplasman takımı. Sürekli koşuyorlar, pres yapıyorlar, rakibin oyununu bozmaya çalışıyorlar açıkçası. Savunma sıkıntıları olduğunu biliyoruz ama hücumda çok etkili olduklarını da görüyoruz, izliyoruz. Tüm deplasman maçlarının karşılıklı gol var bittiğini de belirtelim Rennes'in arkadaşlar. Bu da önemli bir istatistiktir. Ha olur bu maçta istatistik bozulur ama bir sonraki maçta devam eder. Bunu da belirtmiş olayım. Anahtar istatistikler bunlar. Kısacası ben iki takımdan da gol bekliyorum arkadaşlar. Karşılıklı gol var. 1.54 oranıyla yine ideal kuponlara girebilir bence. İtalya Inter Roma mücadelesi var. Gerçekten güzel bir müsabaka. Öncelikle Inter'den başlayalım. Birkaç bir şey değineyim arkadaşlar. Inter geçen sezonki kıl payı kaçırdığı şampiyonluğu hak etmişti. Yani ben öyle düşünüyordum en azından. Milan değil Inter'in şampiyon olması gerektiğini söylüyordum. Ama o Inter bu sezonki Inter değil arkadaşlar. Çünkü gerçekten bu sezon daha kötü bir oyun sergiliyorlar. En büyük sıkıntısı da göze çarpan, maçlarını izleyen, takip eden bilir arkadaşlar. En büyük sıkıntısı da defans hattı. Şu ana kadar oynadıkları 7 maçta 11 gol yediler arkadaşlar. Bu 7 maçın 3'ünde mağlup oldular. Forvet hattındaki en önemli isimlerin Lukaku'nun hala olmadığını belirteyim. Roma tarafından bir değerlendirecek olursak defansif yönden sıkıntı yok arkadaşlar Roma için. Ama hücum anlamında çok da etkili olamıyorlar, bunu söyleyeyim. Ama bu maçta olmak zorundalar. Onların da fazla sakatları var ki bunlar önemli oyuncular. Mesela Dybala, El Shaarawy gibi oyuncular yok. Fakat kötü performans gösteren Inter savunmasına bir şekilde aşıp ben Roma'nın bir gol bulabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu kornerden olur, duran toptan olur ya da bir kontra ataktan olur. Roma'nın Inter karşısında gol bulabileceğini düşünüyorum ben. Inter de buna karşılık verecektir. Yine burada 1.50 oranıyla karşılıklı gol var. Benim ideal tercihim olacak. Maçın da 1-1 biteceğini düşünüyorum arkadaşlar. 3-10 oranıyla dileyen sistem kuponlarına ekleyebilir bu müsabakayı 0 olarak. Geldik son maçımıza. Adana Demirspor Galatasaray mücadelesi. Şimdi arkadaşlar Bu maçlarla ilgili tekli tahminlerimiz de oluyor bizim. Bunu katılda ya da VIP grubumuzda paylaşıyoruz biliyorsunuz. Şimdi burada mesajlardan yola çıkarak ideal tercihlerimizden bir kupon oluşturabiliriz. Mesela Köln'le Liverpool maçından bir korner kuponu oluşturduk. Burada da mesela Fulham'ın karşılıklı gol varıyla hangi takımı alabiliriz? Mesela Kasımpaşa ya da Arsenal karşılıklı gol var. Kombinlenebilir arkadaşlar burada. Biz analizimize dönelim. Adana Demirspor Galatasaray mücadelesi. Cumartesi günü bu maçta da beklentilerin yüksek olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Herkes ilk yarıdan goller, işte maçın uçup gideceğini söylüyor. Evet, beklenti o yönde aslında. Şimdi şöyle bir takımlara bakacak olursak da Adana Demirspor'da gerçekten hücum gücü çok etkili. Galatasaray'ın da nitekim öyle. Şimdi Galatasaray'a bakacak olursak ilk yarılarda gol yediğini, gol attığını görüyoruz arkadaşlar. O yüzden yine gollerden gidebiliriz diye düşünüyorum ben. Şimdi öncelikle Adana Demirspor geçen sezon zaten iyi bir performans göstermişti. Ama bu sezon o takımın üstüne, o performans üstüne çok koyarak şu anda lider durumda bulunuyor arkadaşlar Galatasaray'la birlikte. Gerçekten taş gibi bir takım oldular. Defansif yönden zaafları da olsa hücum yönünden gerçekten rakiplerini yorabilecek bir takım oldular. Galatasaray'da onun da bu sene yapmış olduğu birçok transferlerle iddialı bir konuma geldiğini biliyoruz. Onların da savunma yönü gerçekten çok zayıf arkadaşlar. Yani oradaki savunma ikilisi neredeyse her maç gol yiyor arkadaşlar Galatasaray. Çok da böyle güven vermiyor açıkçası. Şimdi burada anahtar aslında Adana'nın nasıl oynayacağı. Eğer ki açık oynarsa, yani işte Galatasaray'da benim için diğer takımlardan farksız, ben ilk düdükte yüklenirim arkadaş, golü bulurum gibi olursa bu bence Galatasaray'ın işine gelir. Neden diye sorarsanız özellikle geçen seneki maçları falan hatırlayın arkadaşlar. Yunus'un Adana Demirspor'da, Kerem'in Şampiyonlar Ligi maçlarında özellikle bir Barcelona maçı var. Oradaki performansını bir gözünüzün önüne getirin. Boş alanda, kontrada boşluk bulduğunda hem Kerem hem Yunus çok fazla daha etkili olabilen oyuncular. O yüzden Adana Demirspor yüklendiğinde kanatlarda, arkada çok boşluk verirse cezasını çeker arkadaşlar. Net bir şekilde söyleyeyim bunu.
Burada da yine iki hücum gücü yüksek, savunmaları zayıf takımlardan ben karşılıklı gol var bekliyorum. 1.45 gibi de güzel bir oranı var, tatmin edici. Onun dışında yüksek orandan ne alabiliriz? İlk yarı 1.5 üstü yine benim burada yüksek oran düşüncem arkadaşlar. Onun da 2.31 oranı var. Dileyen bu şekilde de değerlendirebilirler. Geldik veda kısmına arkadaşlar. Analizlerimizi bitirdik. Nacizane araştırmalarımızı izlediğimiz kadarıyla, aldığımız notlar kadarıyla analizlerimizi yapmaya çalıştık. Zaten görüyorsunuz arkadaşlar, hep böyle majör ligler, ufak liglerden almıyoruz. Çünkü takip edemiyoruz. Onun dışında kendi kafamıza yatan güvendiğimiz tahminlerimizi altın analizler Excel'imizde de bir değerlendiriyoruz. Eğer ki aynı yönde sonuç çıktıysa, aynı tarafa bakıyorsa sonuçlarımız sizlerle paylaşıyoruz ya da VIP grubumuzda paylaşıyoruz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar son bir hatırlatma yapayım. Sadece kuponlar için YouTube üzerinden katıl yapabilirsiniz. Altın pakete her gün topluluk kısmından kuponlarımız paylaşılıyor. Yok ben Excel'de alacağım. Kendi maçlarıma kendim bakacağım. Sizin verdikleriniz değil de önerdiği maçları seçeceğim derseniz tıpkı bugün 50 TL'ye 10.200 TL kazanan arkadaşımız gibi video başında bahsetmiştim. Onun için de VIP grubumuza gelmeniz gerekiyor. Çok cüzi bir ücret karşılığı Excel'imize aylık olarak sahip olabiliyorsunuz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize bol şanslar dilerim. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.